Emekli ikramiyelerinde 30 bin lira artış yaşanacak. Bu gerçekten güzel bir haber. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın 3600 ek gösterge düzenlemesiyle memur emekli ikramiyelerinin 30 bin lira civarında artacağını belirterek düzenleme herkesi kapsayacak dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz 3600 ek gösterge konusu son günlerde çok gündem olmuştu. Özellikle toplu sözleşme görüşmelerinde bu konu gündeme gelmiş. Çalışma Bakanı çalışmalara başladık, 2023 seçimlerine yetiştireceğiz demişlerdi. Ama yeni bir iddia ortaya atılmıştı arkadaşlar. Bir Gün Gazetesi yazarı önümüzdeki ay yani Kasım ayında hem 3600 ek gösterge yasası hem de EYT yasası meclise gelecek, Erdoğan imzasıyla yasalaşacak dedi arkadaşlar. Umuyoruz ve gerçekleşir. Umuyoruz EYT yanında 3600 ek gösterge de bir an önce hayata geçer. Emeklilere emekli olurken güzel bir ikramiye verilir arkadaşlar. Haberimizi tekrarlayalım. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın 3600 ek gösterge düzenlemesiyle memur emekli ikramiyelerinin 30 bin lira civarında artacağını belirterek düzenleme herkesi kapsayacak dedi arkadaşlar. Hani biliyorsunuz daha önce 3600 ek göstergesi müjdesi verilirken bütün memurlara değil birkaç memur kadrosuna bu verilecek demişti. Sayın Ali Yalçın hayır bütün memur kadrolarında bu verilecek diyor. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünde siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.